Dün akşam Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kamu çalışanları ve emeklilerin e, ücret artışlarını ilgilendiren e, torba kanun mecliste iktidar partisi ve e, M H P'nin oylarıyla e, kabul edildi. Ancak e, biz bu torba kanun yöntemine karşı olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Çünkü mevcut anayasamız dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı toplu sözleşme e, yasası kamu çalışanlarının ekonomik haklarının belirlenme süreçlerinin bir toplu sözleşme masasında yürütülmesiyle ilgili, sosyal taraflarla bu sürecin müzakere edilmesiyle ilgili açıkça ifade edilmiş ve bir Ağustos tarihinde de iki bin yirmi dört ve yirmi beş yıllarını kapsayacak toplu sözleşme e, görüşmeleri e, başlayacak. O açıdan bu tek adam rejiminin uzun süreden beri hem anayasa hem toplu sözleşme kanuna müdahale etme, bunu bir alışkanlık haline getirme e, durumu var. Bunun ortadan kaldırılması gerekiyor. Eğer kamu çalışanlarının ücret artışları, çalışma yaşamını ilgilendiren e, konular, demokratik hakları, sosyal haklarıyla ilgili bir yasal düzenleme yapılacaksa bunun sosyal taraflarla, KESK'in içerisinde olduğu konfederasyonlarla müzakere edilmesi gerekiyor. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. Tabii torba kanunda e, kamu çalışanları açısından yüzde on yedi nokta elli beş ve sekiz bin yetmiş yedi T L'lik seyyanen zamla bile en düşük memur maaşı yirmi iki bin T L'ye çıkarılsa da bizim bunu kabul etmemiz mümkün değil. Çünkü Türkiye'de açlık sınırı on üç bin T L'ye, yoksulluk sınırı kırk bin T L'ye yaklaşmış durumda. Yine gıdadaki enflasyon yüzde yetmiş, ulaşım, kiralardaki yüksek artışlar, fahiş fiyatlar ve yaşam maliyetinin dört kişilik bir aile için on sekiz bin, on dokuz bin T L'ye ulaştığı bir dönemde bu ücret artışı yeterli olmadığını burada ifade etmemiz gerekiyor ve KESK olarak kamu emekçilerinin ücretlerinin yoksulluk sınırının üzerine çıkartılması gerekiyor. Tabi bu da TÜİK'in belirlemiş olduğu açlık ve yoksulluk sınırı değil, yine TÜİK'in belirlemiş olduğu aylık yıllık enflasyon oranında değil, daha çok bizlerin, işçi sendikalarının, ENAG gibi bu konuda bilimsel araştırma yapan, yine İstanbul Ticaret Odası gibi enflasyon açıklaması ve çeşitli bilimsel verileri paylaşan kurumların verilerinin esas alınması gerekiyor. Yine bu torba kanunda emeklilerle ilgili yüzde yirmi beş zam ve bunun kök ücreye yapılmasıyla birlikte yedi bin beş yüz T L altında alan on milyonca emeklinin de ücretleri yedi bin beş yüz T L'de e, sabitlenmiş durumda. Hiçbir artıştan yararlanamadılar. Bu da insanları açlığa mahkum etmektir. Aslında sağlıklı beslenmeyin ve erken ölüme terk etme, sivil ölüme terk etme anlamına gelen bir uygulamadır. Emekliler açısından da bunun düzeltilmesi ve onların da en az en düşük emekli maaşını on bin T L'ye, yine kamu emeklileri açısından da kamu emekçilerine verilen ek ilavenin de kamu emeklilerine de yansıtılmasını e, biz burada talep ediyoruz. Tabii bunu bir mücadeleyle e, sağlayacağız. Özellikle bu Temmuz artışlarında enflasyon dışındaki yüzde altılık artış, yandaş sendika Memur Sen'in iki bin yirmi bir yılında imzalamış olduğu toplu sözleşme gereği verilen bir yüzde altılık artış. Biz o dönemde söyledik. Bu önümüzdeki dönem açısından emekçileri yoksulluğa, açlığa terk edecek bir rakamdır. Bunu imzalamamaları gerektiğini ifade ettik. Ancak bugün haklılığımız ortaya çıkan yoksulluk sınırı, açlık sınırı rakamlarıyla ortaya çıkıyor. Bu nedenle KESK Salı gününden itibaren tüm Türkiye'de alanlarda hem yaşamış olduğumuz yoksulluğun giderilmesi, Türkiye'de ekonomik krizin, yine vergi yükünün emekçilere yüklenmemesi, adil bir verginin sağlanması, yine yüksek konut fiyatları nedeniyle lojmanda oturmayan kamu emekçilerine kira desteğinin verilmesi gibi taleplerle alandayız ve on yedi Temmuz'da da tüm Türkiye'de iş yerleri önümüzde, açık alanlarda standlar, kürsüler e, kurarak ayın yirmi dördüne e, kadar bu taleplerimizi kamuoyuyla, emekçilerle buluşturacağız. Yine aynı hafta içerisinde de e, masada olmayan diğer e, konfederasyonlara, toplu sözleşmeye katılamayan konfederasyonlara, sendikalara çağrı yaparak bir toplantı yaparak bir Ağustos'ta başlayacak toplu sözleşme süreçlerinde hem onların önerine, önerilerini alma hem de mücadeleyi ortaklaştırma noktasında da girişimlerimiz olacak. bir Ağustos'ta başlayan toplu sözleşme süreci ve bir mutabakatsızlık, KESK'in ortaya koyacağı taleplerin, yine kamu emekçilerinin iş yerlerinden doğru ifade etmiş olduğu taleplerin, emeklilerin taleplerinin, iş güvencemize ilişkin taleplerin, demokratik bir toplu sözleşme, grev hakkına ilişkin taleplerimizin karşılanmaması durumunda da ortak bir tartışmayla geçtiğimiz hafta yapmış olduğumuz genel mecliste de ortaya çıkan irade, yine danışma meclisinde arkadaşlarımızın, üyelerimizin, temsilcilerimizin önerileriyle taleplerimiz karşılanmazsa öncelikli olarak Ağustos ayının son haftasında üretimden gelen gücümüzü kullanarak en az bir günlük hizmet üretmeme, yine bütçe görüşmelerin başladığı Eylül-Ekim süreçlerinde de diğer emek meslek örgütleriyle görüşerek bu krizin bedelini biz ödemeyeceğiz şiarıyla daha etkin, daha kitlesel, genel greve e, örgütleyecek bir e, çalışmayı önümüze hedef olarak koyduğumuzu burada ifade etmek istiyorum.